Arkadaşlar merhaba. Domatesi her yıl bu sistemle dikiyoruz. Toprak altından sulamalı pet şişeyle. Sudan yüzde doksan üzeri tasarruf sağlıyoruz. Domateslerimiz sağlıklı şekilde büyüyor. Çiçek açıyor ve veriyor. Gördüğünüz gibi aynı bitkide domates var. Üstte domates vermiş yine. Ve üstte çiçekler açıyor. Burada da öyle domatesler var. Yine domates var. Üstte çiçekler var. Tüm domateslerimiz böyle. Bu şişeyi şöyle dikiyoruz. Bu sene on litrelik şişeyle, pet şişeyle diktim. Geçen sene beş litrelik şişeyle dikmiştik. Şişemizin tabandan yukarıda dördüncü boğumda şişe etrafına dört tane matkapla veya beşlik çiviyle delik açtık. Bir tane de üstten kapağın altından şuradan on on iki santim alttan bir delik de buradan açtık. Şişemizi toprağa gömdük. Delikler toprağın on santim altında kalacak şekilde. Ve kenarlarına bu yıl tohumdan dikmiştik. Fideden de dikilir, tohumdan da dikilir. İki tarafına tohum attık. Tohumları hafif suladık. Arkasından şişemizi doldurduk. Tohumları dördüncü, beşinci gün bir kez daha suladık çıkması için ve tohumlar çıktı. En canlı iki tanesini bıraktık şişenin kenar etrafında, iki tarafında. Diğerlerini başka yere taşıdık. Şimdi bu domateste ben budama yapmıyorum. Budama yaptığınız zaman bir iki sefer verim alınıyor, ürün alınıyor. Ondan sonra bitiyor. Bunu kendi haline bırakıyorum. Yan dallar Aralık sonunda don olana kadar domates veriyor. Bunu elli sekiz altmış gün sulamadık. Çok hafif de yağmurla yağdı ancak topa, toprağa geçecek şekilde değildi. Çiçekleri görünce, domates üzerinde çiçeği görünce, hafif de domatesleri görünce ikinci suyumuzu verdik. Tabi bunda önemli olan toprağın su tutma kapasitesi birincisi, hava sıcaklığı, rüzgar durumu. Çok sıcak havalarda tabii ki bu on beş güne kadar düşüyor. Ve bitkinin durumu. Bitkinin durumuna bakıyorum. Çok yeşilse, yapraklarda bir düşme varsa hemen şey dolduruyorum. Dün bir yağmur yağmıştı hafif. Altlarını çapalamamız gerekecek, gerekecek yine.
Bu şekilde domateslerimiz altta, çakıldı, altta çakıldak gibi veriyor. Yine buralarda veriyor ve üstten çiçek açıyor. Hepsinde aynı durum. Hepsinde domatesler var. Üstlerden, altlardan veriyor. Burada da aynısı. Yine çiçekleri var. Böyle dikince toprak suyu diplere ve yanlara alıyor, çok derinlere. Bitki kökleri de bunu takip ediyor. Bu nem çok uzun süre kalıyor. Çünkü toprağı alttan suluyoruz. Ve bunda ilaç, gübre, hormon hiçbir şey kullanmıyoruz. Toprak gördüğünüz gibi her taraf ot. Onu dikimden yirmi otuz gün önce kırk beş santim kadar derinden alt üst ediyorum. Bunlar altta çürüyor ve gübre oluyor domateslerimize. Hepsinde bu şekilde domateslerimiz var. Çiçeklerimiz. Ve bu gübre buna yeterli oluyor. Ancak bu sene yağmur hiç yağmadı hemen hemen. Ne yaptık? Bunlara iki gübre takviyesi yaptık. Birincisi yumurtayı bir pet şişeye doldurup sulu, su koyduğumuz şişeye doldurup iki kaşık sirke ilave ettim. Arkasından bunu on gün beklettim. İçine elma kabukları, meyve kabukları attım. Ve bundan sekiz on litrelik bir kovaya koyup bu yumurta kabuğundan bir bardak, sekiz litrelik bir kovaya suyla doldurdum, bir bardak koydum ve domateslerimize verdim. Domatese, biber, patlıcan hepsine verdik. Ve arkasında çürümüş otlarımız vardı. Otları atmıyorum, bir bidonda bekletiyorum. Ve bu gübre oluyor bir yıl içinde. Bunlardan da birer su bardağı ekledim. Ve ikinci suyumuzu verdik. Gördüğünüz gibi yemyeşil, sararma yok. Fazla sudan dolayı. Zaten domatese ve bibere veya diktiğimiz sebzelere ne gelirse fazla sudan oluyor. Fazla su verdiğimiz zaman Köklerde gelişme olmuyor. Köklerde gelişme olmuyor. Kök hastalıkları oluyor. Bitkiye böcek geliyor, hastalık geliyor. Bu yeterli suyu verecek. Sadece yeterli suyu vereceğiz. Bunlar sezon boyu böyle büyüyecek. Büyüdükçe yanlarına ağaç diktik, dal parçaları, onlara bağlıyoruz. Çünkü domatesleri taşımıyor. Ve rüzgar kırıyor. Fırtına çıktığı zaman kırıyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.